Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Eğer ikiden fazla sayıyı toplarsak veya çıkarırsak hangi ikisini önce yapmamız gerekir? Toplama ve çıkarma işlemlerinin önceliği eşittir. Herhangi ikisini önce yapabiliriz. Eksi iki artı üç artı iki işlemine bakıyoruz. Önce eksi iki ile artı üçü yapsak üçten ikiyi çıkardık. bir. Büyüğün işaretini verdik. Sonra bir, bir ile ikiyi topladık. üç. Sonuç üç çıktı. Bu sefer önce eksi iki ile, yani en soldaki ile en sağdakini işleme sokalım. Eksi iki artı iki zaten birbirini götürür, götürürler ve geriye üç kalır. Aynı sonucu bulduk. Aynı işlemi tekrar yazdım buraya. Bu sefer de üç ile ikiyi toplayalım. üç artı iki beş yapar. Eksi iki artı beş, beşten ikiyi çıkartıp beşin işaretini veriyoruz ve sonuç yine üç çıktı. Yani hangi ikisini önce yaparsak yapalım sonuç değişmiyor. Çünkü öncelikleri eşit. Tabi bu işlemleri yaparken sayıları işaretleriyle beraber düşünmemiz lazım. Yani ikiyi eksisiyle eksi iki olarak, üçü artısıyla artı üç olarak ve ikiyi de artısıyla artı iki olarak düşünmemiz gerekiyor. C alıştırmadayız. Birinci örneği inceleyelim. Eksi üç, eksi dört, eksi iki. Bakın hepsi eksi. İşaretleri aynı. Hepsini direkt toplayabilirim. üç, dört daha yedi, iki daha dokuz. İşaret eksi olduğu için hepsinde eksi dokuz. Veya önce şu ikisini yapayım. Eksi üç, eksi dört, eksi yedi, eksi yedi, eksi iki, eksi dokuz. Eksi üç, eksi beş, eksi üç. Hepsinin işareti eksi. Toplayacağız. Eksi üç ile eksi beş, eksi sekiz, eksi sekiz, eksi üç, eksi on bir. Eksi beş, eksi altı, eksi bir. İşaretler aynı. Yine üç sayıyı da toplayacağız. Eksi beş, eksi altı, eksi on bir, eksi on bir, eksi bir. İşaretler aynı olduğu için eksiyi koruyarak topluyoruz. Eksi on iki. dörtteki örneği inceleyelim. Eksi beş, eksi yedi, artı beş. Tabi burada eksi beş ile artı beşi götürmek işlemi daha pratik yapmamızı sağlar. Önce eksi beş ile eksi yediyi de yapabilirdim veya eksi yedi artı beşi de yapabilirdim. Ama bu ikisini götürdüğümüzde zaten geriye yedi işaretiyle beraber eksi yedi kalıyor. Eksi on, eksi on, artı on. Artı on ile bir eksi onu götüreyim, zaten geriye eksi on kalıyor. Burada da artı on iki ile eksi on ikiyi götürürsem geriye eksi on iki kalır. En solda eksi on üç var, en sağda artı on üç var. Götürüyorum. Geriye eksi on beş kalıyor.
Eksi yirmi ile artı yirmi birbirini götürür. Geriye eksi yirmi iki kalır. Eksi otuz ile artı otuz gitti. Geriye eksi otuz beş kaldı. Örneği inceleyelim. Örnekte iki tane eksi var, bir tane artı var. Önce eksi ile artıyı yapmış ki sayılar azalsın. Yani sayının değeri düşsün işaretsiz olarak düşündüğümde. Bu daha pratik bir sonuç elde etmemizi sağlayacak. Eksi on sekiz artı sekiz, bakın on sekizden eksi ona düştü. Sonra eksi on, eksi on, eksi yirmi olarak sonucu bulmuş. Veya şöyle de yapabilirdik. Eksi on ile artı sekiz de ters işaretli. Eksi on ile artı sekiz buradan tabii ki eksi iki gelirdi. Eksi iki, eksi on sekiz işaretler aynı, toplardık. Eksi yirmiyi böyle de bulabilirdik. Eksi on bir artı on. Önce bunları işleme sokarsak on birden onu çıkartırım ve ne kalır? Eksi bir kalır. Eksi bir, eksi on dokuzda işaretler aynı olduğu için topluyorum. Eksi yirmi olur. Yani sonuç eksi yirmi. Eksi on iki artı iki eksi on yapar. Eksi on eksi on bu da eksi yirmi çıktı. Eksi elli artı kırk, işaretler ters. elliden kırkı çıkartıyorum. on kalıyor. Büyük eksi olduğu için eksi on. Eksi elli eksi on ne yapar? Eksi altmış yapar. Eksi yüz elli artı elli. yüz elliden elliyi çıkarttım. Eksi yüz kaldı. Eksi yüz elli eksi yüz toplanıyor. Eksi iki yüz elli. Sayfa altmış bire geçtik. A alıştırmadayız. Birinci örneği inceleyelim. Ters işaretler önce işleme alınmış. Daha pratik sonuca gitmek için eksi on üç artı on dört artı bir yapıyor. Eksi yirmi artı yirmi bir artı bir yapıyor. Toplarsak sonuç iki. Eksi on üç artı on beş birbirlerine yakın ve zıtlar. Bunları işleme almak mantıklı. on beşten on üçü çıkartıyoruz. iki. Eksi yirmi üç artı yirmi beş yine aynı şekilde yirmi beşten yirmi üçü çıkarttık. iki. iki. İkisi de artı ikilerin. Toplarsak sonuç dört. Eksi on beş artı on yedi, on yediden on beş çıkarttık. Artı iki. Eksi yirmi artı yirmi üç, yirmi üçten yirmiyi çıkarttık. Artı üç. Aslında burada üçün işareti olan artı var arada gibi düşünebiliriz. Burada da şu artı ikiyi düşünebiliriz. Burada da artı bir varmış gibi düşünebiliriz. Bunları da toplarsak sonuç beş. Eksi yirmi iki artı yirmi beş, yirmi beşten yirmi ikiyi çıkarttık. Artı üç. Eksi otuz yedi artı kırk bir, kırk birden otuz yediyi çıkarttık. Artı dört. dördün işareti araya giriyor. üç artı dört sonuç yedi.
yüz yetmiş yedi ve yüz seksen birbirine yakınlar ve ters işaretliler. yüz seksenden yüz yetmiş yediyi çıkartıyorum. üç. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi üç. yüz seksen sekiz eksi yüz doksan iki. yüz doksan ikiden yüz seksen sekizi çıkartıyorum. dört. İşaretimiz eksi, bu aslında araya da geliyor bu işaret. Eksi üç, eksi dört, cevap eksi yedi. yüz yetmiş dokuz var. Eksi yüz yetmiş var. Bakın bunlar ters ve yakın. Yani yüz yetmiş dokuzla eksi otuz yedi ile uğraşmak yerine yüz yetmiş dokuz ve eksi yüz yetmişi işleme sokarsam işim daha kolay olur. Bunları işleme sokuyorum. yüz yetmiş dokuzdan yüz yetmişi çıkartıyorum. dokuz. Büyük artı olduğu için artı dokuz. Eksi otuz yedi ile de artı otuz üçü işleme soktuğumuzda otuz yediden otuz üçü çıkartıyorum. dört. Büyük olan eksi olduğu için eksi dört. Yani dokuz eksi dört kaldı. Bu da ne yapar? beş. En solda eksi bin var. En sağda artı bin bir var. Bu ikisini işleme sokmak işimizi çok kolaylaştıracak. bin birden bini çıkartırsam artı bir. Eksi sekiz yüz yetmiş beş var ve buna uygun artı sekiz yüz seksen var. Bunları işleme sokarsak aralarında beş fark var. sekiz yüz seksenden sekiz yüz yetmiş beşi çıkartıyorum. Artı beş. Eksi üç yüz yirmi dokuz artı üç yüz otuz. üç yüz otuzdan üç yüz yirmi dokuzu çıkartırsam bir. Hepsinin işareti artı. Bunları toplarsak sonuç yedi. Diğerlerini de yaparak en alttan kontrol ediniz. Yine de anlamazsanız sayfa çözümlerinden video çözümlerine bakabilirsiniz veya kitap çözümünden çözüm P D F'ine bakabilirsiniz. Sağ sütundaki B alıştırmaya geldik. Birinci alıştırmadaki örneği inceleyelim. Eksi yirmi üç ile artı yirmi dört işleme sokulmuş, artı bir gelmiş. Eksi üç yüz ile artı üç yüz üç işleme sokulmuş. üç yüz üçten üç yüz çıkartırsak artı üç gelmiş. Eksi yüz yetmiş yedi ile artı yüz yetmiş dört işleme sokularak da eksi daha büyük olduğu için yüz yetmiş yediden yüz yetmiş dördü çıkarmışız. Eksi üç gelmiş. bir artı üç veya şunları götürebiliriz bakın. Artı üç ile eksi üç giderse geriye ne kalır? bir kalır.
Eksi yetmiş altı artı yetmiş iki, bunları kolaylıkla yapabiliriz. Yaptığımızda yetmiş altıdan yetmiş ikiyi çıkartıyorum. Eksi olduğu için büyük olan eksi dört. Artı yüz ile eksi yüz dördü işleme sokabiliriz. yüz dörtten yüz çıkardık dört. Büyük eksi olduğu için bir eksi dört daha. Geriye eksi bin doksan üç ile bin yüz kaldı. bin yüz bin doksan üçten yedi fazla. Yani bundan bunu çıkarttığımda yedi. Tabii ki artı yedi. yediden dördü çıkardım. üç. Eksi dört artı üç de eksi bir. Eksi yüz sekseni dikkate aldım. Buna yakın olan bakın yüz yetmiş yedi var. yüz seksenden yüz yetmiş yediyi çıkartırsam üç ama eksi üç. Eksi iki yüz yetmiş dört, üç yüz var ona uygun. üç yüzden iki yüz yetmiş dördü çıkartırsam yirmi altı. yüz seksen sekizde eksi yüz doksan iki var. Buradan da çıkarttığımızda eksi dört geliyor. Eksi üç artı yirmi altı yirmi üç yapar. yirmi üçten de dört çıkartırsak cevap on dokuz. Diğer soruları da yapıyoruz ve en alttan kontrol ediyoruz. Mutlaka tüm soruları yapınız. Takıldığınız yerler olursa sayfa çözüm videolarından veya çözüm P D F'inden bakabilirsiniz. Diğer derse geçmeden video ile ilgili testi de mutlaka yapınız. Test veya testler de video çözümlüdür. Takıldığınız soruların video çözümlerine bakabilirsiniz. Her dersten sonra testleri hatırlatmayacağız. Dolayısıyla siz her video dersten sonra o video ile ilgili testlerin olup olmadığını mutlaka kontrol ediniz. Var ise yapınız. Başarılı olduktan sonra sıradaki derse geçiniz.